Dostlar selam, merhaba. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu Truva ören yerine gitmeden önce burasını gruba nasıl tanıtmalıyız ve neler anlatmalıyız ve neden anlatmalıyız? Bu paylaşımda öncelikle mesleğe yeni başlamış dostlarla herhangi bir dilde rehberine yardımcı olmaya çalışan tercüman arkadaşlarına yönelik bilgi vermek istiyorum. Her paylaşımımda altını çizdiğim bir nokta var. Onu tekrarlamak istiyorum. Dünya üzerinde gerçekten de görülmeye değer çok yer var. Eğer hizmet verdiğiniz kitle bu ülkeye gelmiş ve bu programı seçmişse ona öncelikle saygı duyarak kendisinin ne kadar da doğru karar verdiğini hissettirmemiz gerekir. Misafiriniz, yolcunuz, müşteriniz nasıl adlandırıyorsanız bu tatile çıkmadan önce bir hayal satın almıştır. İsteği bu hayalin gerçekte buluşması ve kendisini tatmin ve mutlu etmesi. Bunun için bir başkasının da bunu onaylaması gerekir. İşte burada size önemli bir görev düşer. Kendisine bu tatil ve programı seçmesiyle ne kadar isabetli karar verdiğini hissettirmeniz gerekir. Her bir programın parçasının ne kadar ilginç, güzel, popüler ve önemli olduğunu vurgulamanız gerekir. Örneğimizden bahsetmek gerekirse lütfen Truva işte hayal kırıklığı, pek fazla bir şey gözükmez, anlatacak çok bir şey yoktur sözlerini kullanmayın. Bu sizin eksikliğinizden başka bir şey değildir. Hem de misafirlerinizi hayal kırıklığına uğratır. Konumuza dönecek olursak, bu paylaşımda az evvel değindiğim eksiklikleri bir nebze giderecek bilgiler vermek ve buranın önemini vurgularken öncesinden yolcunun bilmesi gerekeni anlatmaya ön göreceğim ve gayret edeceğim. Peki bunu neden önceden yapıyoruz? Truva gibi antik şehirler hiç alışık olmayan gözlerde birkaç taş parçasından başka bir şey değildir ve ön bilgi gerektirir. Tüm gruba bir yerlere dağılmadan araç içinde hitap edebiliriz. Ortam nispeten daha sessiz ve dikkat dağıtıcı değildir. Gittiyseniz biliyorsunuzdur. Her zaman tabelanın önü kalabalık, atın önünde fotoğraf çekenler. Orada herhangi bir gruba bir şey anlatmak mümkün değildir. Kavurucu sıcak veya yağmur, soğuktan araç içinde korunaklıyız. Bir de fotoğraf meraklıları var. Fotoğraf meraklılarına da böylece bir hareket özgürlüğü vermiş oluruz.
Bu ön bilgiler ve her anlatımda anlatılan konuların anlattığımız dil grubundaki karşılıklarını muhakkak bir yerden öğrenmemiz gerektiğini hep tekrarlıyorum. Anlattığınız eğer yerel lisanda kullanılan veya uzmanlık gerektiren bir terim ise gelen yolcu bunu anlamayabilir. Bu terimleri öğrensek bile yine de herkes için anlaşılır bir biçimde bunları anlatmamız gerekir. Kendimden örnek gerekirse yıllarca Avrupalılara bir Homer'den bahsederim. Homer aşağı, Homer yukarı. Onlar da dinlerler ama neden bahsettiğimi bir türlü belki de anlamazlar. Sonrasında onlardan Homer'i dinledim. Onlar Homer demiyorlar, Homer diyorlar. Bu küçücük bir nüans farkı bile iki ayrı kişiymiş gibi gözüküyor. Halbuki ben onlara Homer anlattım ama Türkçe'de ben Homer diye söylüyorum. Ben şahsen <clears throat> Truva öncesi ön bilgileri verirken öncelikle Truva'nın iki yüzünden ve Truva'yı dünyaya tanıtan üç şahsiyetten bahsederim. Truva'nın iki yüzünden biri <clears throat> mitolojik Truva, bir anlamda masallarda geçen fantastik bir Truva. İkincisi bugün izlerini göreceğimiz terk edilmiş bir şehir olarak Truva. Şahsiyet olarak da bahsedeceğim üç kişi Homer, Schliemann ve Kaufmann'dır. Hemen aklımıza ilk sorular geliyor. Aslında yüzyıllardır bu sorular sorulmuştur. Truva adlı bir şehir hiç var mıydı? Varsa neredeydi ve nerededir? Bugün Truva olduğunu iddia edilen şehirle masallardaki şehir acaba aynı şehir midir? Bu sorulara neden hiçbir kazı alanında burası Truva'dır diye bir yazıt veya yazı bulunmamıştır. Belki ilginçtir, Truva harabelerine gelince de burası Truva diye bir tabela görmeyeceğiz. Sebepleri mi? Birden fazla zaman dilimine yayılmış olan bu halklardan, yani Truva'da yaşamış halklardan bahsediyorum. Bizim asıl üzerinde duracağımız zaman dilimindeki halk, ulus, yaşadıkları zaman yazıyı kullanmıyorlardı. Ve tabii hiçbir yerde adlarını kazmamışlardır. Sonrasında da yazılı çağlarda bile hiçbir komşusu onları eski Truvalılar diye bahsetmemiştir. Bahsedilen hep Viluşa ve İlyon'dur. Yani sorulara geri dönecek olursak, Viluşa yahut da Vilusa veya İlyon denilen bu eski şehirle Truva aynı şehir midir? Peki Truva, Truva diyoruz da bunu nereden uyduruyoruz? Hayır, biz uydurmuyoruz. Homer denilen bir şair sözlü olarak yüzyıllarca anlatılan bir efsaneyi şiirsel olarak bir destana aktarırken bu destanın bazı bölümlerinde Truva ismini kullanıyor. En başta Truva'nın iki yüzünden bahsetmiş ve bu masal ve gerçekleri vurgulamıştım. Şimdi de Truva'yı bu kadar tanınmış yapan üç şahsiyetten tekrar bahsetmek isterim.
Az evvel ismini söylediğim Homer, onun anlattıklarından yola çıkarak kazdığı şehrin Truva olduğunu iddia eden Alman maceraperest Schliemann ve tüm bunları bilim süzgecinden geçirip ispatlayan arkeolog Korfmann. İki şehir, üç şahsiyet. Şimdi bunların birbirleriyle ilişkilerinden bahsedelim. Homer denilen şair bir şehrin 10 yıl boyunca kuşatılmasının son günlerinden bahsederken geri dönüşlerle hem o 10 yılı hem o süre zarfındaki insanların ilişkilerini ve bu arada onların kaderlerini etkileyen o zamanların tanrılarından bahseder. Bunu yaparken anlatımını o zamanların beğenilen anlatım şekliyle şiirsel yapar. 24 bölümden oluşan bu destan, şiirsel destan, 9. yılını dolduran kuşatmanın 10. yılından günlerden bahseder. İlyada ya da İlyas, İlyon destanı anlamına gelmektedir. Toplam 15.693 dizeden oluşan destanda savaşın geçtiği yer olarak 106 kere İlios ve sadece 53 kere de Troya veya Türkçe tabirle Truva olarak anılır. Yani destanda İlios ismi daha fazla geçer. Daha az kullanılan ikinci isim Troya ise sağlam duvarlarla çevrilmiş, güçlü kuleli, geniş caddeli tanımlarıyla anılmaktadır. Kent için kullanılan iki isim de destan yazanı Homeros'tan çok eskidir. Yani destan eskiden beri anlatılarak gelmiş ve Homeros'a ulaşmıştır. Kanımca kendi eklemeleri, kurgularıyla Homer kısaca olayı şöyle anlatır. Yani şimdi Truva'nın hikayesine yavaş yavaş girebiliriz. Bu anlatımda tabii Homer bir <clears throat> mitolojik şehiri anlatmaktadır. <clears throat> Tanrılar arası bir düğün olur ve bu düğünde davet edilmeyen bir tanrıça olay çıkartmak için gizlice konukların arasına bir altın elma bırakır. En güzelin elmasıdır bu. Her güzel tanrıça bu elmayı almaya çalışınca kargaşa çıkar. Tanrılar tanrısı Zeus olayı çözülmek için bir insanı önerir. Bunun adı Paris'tir. Paris, Truva kralının oğludur ve şehir dışında bugünkü Kaz Dağları'nda, yani o zamanın İda Dağı'nda yaşamaktadır. Bu mitolojik hikaye aslında çok uzun ama ben kısanın özetini anlatmaya çalışıyorum. Neyse, insan şeklinde Paris'in karşısına çıkan bu tanrıçalardan 3 tanesi Paris'e çeşitli rüşvetler teklif eder. Daha sonra güzellik tanrıçası olarak anacağımız Afrodit, en güzel ölümlü kadını teklif edince yalnız yaşayan Paris bunu kabul eder. Ve Afrodit yarışmanın güzeli olur. Ancak diğer tanrıçalar ve onların taraftarları, tanrılar da bu sefer Paris'in ve şehrin kaderini değiştireceklerdir.
Afrodit rüşvetini almak için Paris'e yardım eder ve o zaman Sparta kralı Menelaos'un karısını kaçırırlar. Bu Helena'dır ismi. Güzel Helena. Menelaos da karısını geri almak için tüm Yunan şehirlerini de yanına alarak Truva şehrini kuşatır ve bu kuşatma 10 yıl sürer. Bu kuşatma sırasında Yunanlı Akaların bir savaşçısı vardır ki Aşil adındaki bu kişi neredeyse baş kahramandır. Aşileos diyorlar onlar. Biz Türkçe'de Aşil diye kullanıyoruz. Bir kahraman, bir savaşçı neredeyse savaşın gidişatına yön veren bir kişiliktir. Karşısında Truvalı Prens Hektor da ondan aşağı kalır değildir. Ve aralarında büyük mücadeleler olur. Günün birinde Aşil Hektor'u öldürür. Ama o güne kadar silik bir karakter olan Paris, abisinin, ki her ikisi de Truva prensidir, öcünü alır ve Aşil'i topuğundan okla öldürür. Savaş bir türlü bitmemektedir. Ta ki Odysseus adında birisi, yani o da bir kral, önerisiyle bir ahşap at yapılana kadar. Bu büyükçe at içine birkaç Yunanlı asker saklanır ve Truva önüne bırakılırlar. Diğer tüm güçler savaştan vazgeçmiş gibi, ayrılıyormuş gibi yaparak en yakın adaların arkasına saklanırlar. Savaşı kazandıklarını zanneden Truvalılar, deniz tanrısı Poseidon'a adanmış zannettikleri bu atı şehrin içine alırlar. Ancak gece yarısı attan inen askerler şehir kapısını açınca ada arkasına saklanmış diğer güçler şehre girer ve şehri alırlar. Helena'yı tekrar eski kocasına verirler. Bugün hala kullandığımız işte Aşil tendonu yahut da internetteki bir çeşit virüs olan Truva atı terimleri hala Batı dillerinde kullanılır ve buradan kaynaklanmaktadır. Hatta daha da ileri gidersek Homer'in bu anlatımı sözlü bir destandan yazılı bir edebi esere dönmesi ve Batı edebiyatının özü ve başlangıç kabul edilmesi çok çok önemlidir. Belki de o yüzden Avrupalılar bu Truva'yı çok bilirler. Homer tüm bunları yazıya döktüğünde milattan önce 8. yüzyıl ama kendisine ulaşan sözlü anlatım 13. 12. yüzyıldan, yani kendisinden 500 yıl öncesine aittir. Dolayısıyla ebedi bir eser olarak pek de hürmet gören Truva anlatımındaki şehir o zamanlar ve sonraki yüzyıllarda pek sorgulanmaz. Ta ki en başta sözünü ettiğim ikinci şahsiyet ortaya çıkıncaya kadar.
Alman maceraperest Schliemann, şehrin gerçek olabileceği iddiasıyla Anadolu'nun bu köşesinde kazılara başlar ve bulduğu şehrin Truva olduğunu iddia eder. Önceleri pek de dikkate alınmayan Schliemann öyle numaralara ve tanıtım faaliyetlerine başvurur ki hem kendini hem de şehri tüm dünyaya tanıtır. Homer'in dünyaya ilk tanıttığı şehir 2800 yıl sonra küllerinden sanki yeniden doğmuştur. Ancak 19. yüzyıl sonlarında yaşamış Schliemann bir arkeolog değildir. Onun aradığı zengin şehir Truva'nın hazineleri ve bunun getireceği ündür. Şehri kazarken bir mezar soyguncusu gibi dayanır ve şehri kazarken şehri mahveder. Her şey birbirine karışır. Ama bir hazine de bulur. İlk önce bunun Truva kralına ait olduğunu söyler ama sonra bunun bir hata olduğunu ve bunların çok daha eski devirlere ait olduğunu bizzat kendisi itiraf eder. Bu 19. yüzyılın sonu. Sonra araya savaş yılları girer. İşte 1. ve 2. Dünya Savaşları. Ama yine de çok değerli bilim insanları Truva üzerine çalışırlar ve çok önemli sonuçlara ulaşırlar. Örneğin bugün Truva denilen kazı alanındaki yükselti zaman içinde 9 ayrı kültür ve en az 42 şehir katmanı olarak kullanılmıştır. Yani bir sonraki kültür bir öncekinin üzerine şehri kurmuştur. Soğan katmanları misali. Bu katmanlar arasında zamanlama metotları kullanılarak popüler Truva'nın 6. ve veya 7. katlar olduğu anlaşılır. Ve bu da yaklaşık işte milattan önce 13. yüzyıla denk gelmektedir. Geri kalanını 3. şahsiyet Korfmann çözer. Alfred Korfmann hem soruların cevaplarını ispat eder hem de bunu başta Avrupa olmak üzere tüm dünyaya yayınladığı makalelerle insanlığa bir anlamda tekrar tanıtır. En başta bazı sorular sormuştuk. Şimdi bu soruları detaylandıralım ve Korfmann'ın bize aktardıklarını özetleyelim. Truva diye bir şehir var mıdır? Evet. Homer'in anlattığı tüm özelliklere sahip bir yerdir hem de. Coğrafik, endemik, fauna florasıyla anlatılan burasıdır. Bu şehir Homer'de Truva ve İlyon olarak geçer. 8. kat artık İlyon yazısına rastlanır. 6. ve 7. katlarda savaş izleri vardır. Dış surların dışında savaş arabalarına karşı hendekler bulunur. Ve tabii ki deprem izleri vardır. Peki bu şehir hakkında başka ispatlar var mı? Var var. Hitit kayıtlarında bir şehirden bahsedilir. Viruşa. Viruşa ile ticaret anlaşmaları yapmışlardır. Ve batıdan gelecek tehlike ve yardımlaşma yazıları vardır. Adalar sorunu dile getirilir. Ayrıca su kaynağı ve bu kaynağın tanrısından bahsedilir ki bu su kaynağı sonrasında bulunmuş ve tarihlendirilmiştir. Tarih 13. yüzyılı göstermektedir.
Savaş gerçekten de 10 yıl mı sürmüştür? Sözü edilen 1000 gemiyle mi gelmişlerdir? Bu Akalar denilen kişiler de kimlerdir? Tüm anlatımlardan, yazılı belgelerden ve karşılaştırmalardan Akaların o zamanın Mikenler olduğu ortaya çıkmıştır. Mikenler o sıralar Yunan anakarasındaki hakim güçtür ve doğuya akınlar yapmaktadırlar. Karşılarında diğer güç Anadolu'nun hakimi Hititler vardır. Anadolu'ya geçiş için en uygun yol bugünkü Çanakkale Boğazı'dır ve o da bugün Truva denilen şehir devletidir ve Hitit koruması altındadır. <clears throat> Korunaklı ve güçlü şehir surları vardır. Zengin bir şehirdir. <clears throat> Pardon. 1000 gemi abartıdan başka bir şey olamaz. En azından bir gemide 40 kişi olduğunu düşünürsek 40 bin asker demektir. O dönemde yani 13. yüzyılda bunları bir araya getiremezsiniz. Getirdik diyelim, lojistik sorunlar ortaya çıkarlar. Onların karşısındaki Truva şehrini düşündüğümüzde, yani Truva şehrinin büyüklüğünü düşündüğümüzde bu şehirde en fazla 5000 kişinin yaşadığını varsayabiliriz. Kadın, çocuk, yaşlı, köle bunları çıkartırsak 2000 askerden fazla bir askeri güç olamazlar. Ve bunlar işi gücü, tarlayı, ticareti bırakacaklar ve 10 yıl boyunca surların üzerine savaşacaklar. Bu da mümkün değil. Yani sonuçta ne 1000 gemi ne de 10 yıl kuşatma söz konusu olamaz. Bundan bir hipotez ortaya çıkar. Yıllarca büyük bir güçle doğuya akınlar olmuş. Her defasında Truva defalarca kuşatılmış. Ancak şehir surları şehri her defasında korumuşlardır. Ta ki iki olay gerçekleşinceye kadar. Hititlerin birdenbire ortadan kalkması <clears throat> ve yardımın gelmemesi ve büyük bir deprem felaketi. Bugün depremin nedenini biliyoruz. Ancak o zaman insanı bunu Poseidon'a bağlamıştır. Poseidon atlarıyla denizden çıkarak yeri titretir. Bundan titremenin atla ilişkisini anlarız. Ve bu da demektir ki Truva'dan bahsederken Poseidon atı ve bunun neticesinde şehrin düşmesi. Son olarak şehrin zenginliği ve hedef tahtasının olmasının nedeni nedir? İki kıtanın birbirine yaklaştığı en yakın bölgededirler. Truva Anadolu'nun kapısı gibidir. Hinterlandı çok zengindir. Mesela zeytinlikleri bugün Orta Doğu petrolleri gibidir. Bölgede sürekli kuzey rüzgarları hakimdir. Boğaz akıntıları da buna eklenince kuzeye deniz yoluyla gidebilmesi için doğru zamanı beklemek gerekir. Bu da elverişli limana sahip Truva'da olabilir. Liman hizmetleri ve diğer gelirlerle zenginleşen Truva hedef haline gelir.
Sözlerimin sonuna gelirken bir kaderden bahsetmek gerekir. Bir söz vardır. Filler tepinirken olan çimenlere olur. Hititler ve Mikenler savaşırken olan Truvalılar olmuşlardır. Onlar yanlış zamanda yanlış yerdedirler. Şimdilik hoşça kalın, esenlikler diliyorum.